Ali oğlum sen misin bu? Bu sen misin oğlum? Ali Baba Ek. Bir de bu hesabı yeni açmış. Oğlum telefonu yeni mi aldın? Moderatör yaptım bir de seni az önce ya. Nursen tanıştın adamla. Bayağı trolledim ama anlamış ilk başta adam ya. Neden olduğunu sormayın. Oho Ali sen daha görmedin neler olduğunu benim neler olduğunu. Al bu var. Orkun Işıtmak. Sonra ne var? Frank var. Türk Ronaldo var. Türk Ronaldo. Hırka giymiş. Bizim okul formasını giymiş. Among Us Spike var. Sonradan şu QR kodu okutmayın. Sonradan ne olduğunu bilmedim. Daha çeken Cordelius. Adolf. Bunu kesinlikle profil almayın. Sakura bizim okul formasını ve ayakkabısına girmiş. Giymiş çakma Sakura Spike. Don giymiş Spike. Benim hesap. Hatta dur iyicene göstereyim. Ali bu benim hesap normal. YT Tunan BS Pro. Dislike kardeşim. Neden olduğunu bilmiyorum. Arkadaş attı bana bunu. Bilmediğim şeyler var. Mesela bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Şunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ben hiçbir şey. Neden galerimde olduğunu bilmediğim şey.
Brawl Stars'ta mega kutu açtık. 6 milyon.
Şarjım bitiyor lan.
Spike, Yok kendi çıkardı. Bütün karakterler Başladık Brawl.
Ülke sınırlı göster.